Merhaba sevgili kardeşlerim. Bu dersimizde üniversal seri motorların dönüş yönünün değiştirilmesi üzerine konuşalım istiyorum. Diğer motorlarla aynıdır. Eğer ki sevgili kardeşlerim, içinden akım geçen iletkenimizin yönü şu istikamette ise, manyetik alanımızın yönü şu istikamette ise, sol el üç parmak yöntemine göre içinden akım geçen iletkene etki eden kuvvet şu istikamette oluyordu malumunuz. Eğer ki biz, eğer ki biz içinden akım geçen iletkenimizin yönünü değiştirirsek veya veya manyetik alanın yönünü değiştirirsek sevgili kardeşlerim, içinden akım geçen iletkene etki eden kuvvetin ters istikamette olacağını görürüz. İkisinden birisini yapmak yeterli yani. Şu şekilde açıklamaya çalışayım. Birinci alternansta eğer ki akımımızın yönü K birden K ikiye doğruysa kutup sargılarında, endüvi sargılarında R birden R ikiye doğruysa eğer ve makinamızın ileriye döndüğünü kabul edersek, yine birinci alternansta kutup sargılarımızın yönünü değiştirmeyelim ama endüvi sargımızın yönünü R ikiden R bire doğru olacak şekilde değiştirirsek makinamızın ters istikamette döndüğünü görürüz. Yine aynı şekilde birinci alternansta kutup yönümüzü bakın K ikiden K bire doğru kutup yönümüzü değiştirdik. Manyetik alanımızın yönünü değiştirdik. Bu şekilde endüvi sargılarımızdan geçen akımın yönünü değiştirmedik. Yine R birden R ikiye doğru akıyor. Bu şekilde motorumuzun ters istikamette döndüğünü göreceğiz. Evet. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim.